Selam, şu an Vadi İstanbul'dayım ve gerçekten burayı inanılmaz süslemişler. Az önce bir şeyler yedik ve bu yemekten sonra da biraz böyle bu alanı gezdirmek istedim size. Çok geçen sene de bu arada buraya bir Christmas alanı kurmuşlardı. Ama bu sene epey geliştirmişler. Çok tatlı olmuş. Her yer böyle ışıl ışıl, her yerde ışıklar, süsler. Gelin hadi şimdi burayı birlikte bir gezelim. Şu trenin güzelliğine bakar mısınız?
Melisa'yı. Anne nasıl çektin Melisa'yı? Gel, gel, gel.
Şuraya bayıldım. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Ve gerçekten kalabalık, hafta içi olmasına rağmen ciddi bir kalabalık var. İnsanlar, ücretsiz de bir Christmas market bu arada. Ve insanlar tabii ki de merak edip gelmişler. Çok haklılar. Şuraya da bakacağım neler var. Hadi gelin. Şu dükkanların güzelliğine bakar mısınız? Bu arada bugün böyle bir etkinlik günü yapalım istedik. Önce yemek yedik arkadaşlarımla. Şimdi de burada bir Christmas alanını gezelim. Ondan sonra da eğer bilet bulabilirsek sinemaya gireceğiz. Çünkü gerçekten tükenmiş durumda. Bakın atlı karıncaları çalıştırmışlar. Onları size göstereceğim. Çok güzel, çok güzel. Bakar mısınız şu kalabalığa?
Kolay gelsin.
Çikolata.
Tam tam sevdiğim yerler.